Herkese merhaba. Bugün kuruyan şeker hamurlarını nasıl yumuşatabileceğimizi göstereceğim. Bunun için suya ve biraz da nişastaya ihtiyacım var. Şimdi başlayalım. Sizin de böyle kuruyan ve birleşmeyen şeker hamurlarınız varsa bu videoyu izleyip tekrar kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle birazcık su koyuyorum. Daha sonra üstüne birazcık nişasta ekliyorum. Ve normal bir şekilde yoğuruyorum. Eksik gelirse su ve nişasta tekrar ekleyebilirim. Biraz suyum az gibi. Evet. Normal hamur yoğur gibi yoğuruyoruz. Bu şekilde olabiliyor. Normal. Biraz daha nişasta ekliyorum. Nişasta bunu topluyor ve yumuşacık bir kıvam elde ediyoruz. Biraz daha nişasta. Ve yumuşamaya başladı bile. Bu şekilde yoğurma işlemine devam ediyoruz. Zaten kıvamı anlarsınız. Elinize yapışma hissi geçene kadar nişasta ekleyebilirsiniz. Devam ediyorum. Evet, hamurum kıvam almaya başladı bile. Çok az daha nişasta eklersem olur. Evet. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Kuruyan şeker hamurlarını bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir şeker hamuru oldu. Böyle açıp da gösterebilirim. Biraz nişasta. Evet. Böyle kalp bir kalıbım var.
Gördüğünüz gibi.